Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Temel Kavramların beşinci videosuyla karşınızdayım. Kaldığımız yerden otuz birinci örnekten devam ediyorum. otuz birinci örnekte on artı on iki artı on dört artı elliye kadar olan çift sayıların toplamının e, formülünü sormuş. Şimdi arkadaşlar ben biliyorum ki terimler toplamının formülünü kullanmam lazım. Terimler toplamının formülü de son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısıydı. Yani öncelikle terim sayısını bulmalıyım. Terim sayısı son terim eksi ilk terim elli eksi on bölü artış miktarı iki artı birden bulunuyor. kırk bölü iki yirmi artı birden yirmi bir tane teriminiz var. Terimler toplamı formülünüz ise son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısıyla bulunuyor. Yani altmış bölü ikiden otuz çarpı yirmi bir. O halde benden istediği cevap altı yüz otuz olmuş oldu arkadaşlar. otuz ikinci örneğimde on artı on beş artı yirmi artı doksan beşe kadar olan beşin katlarının toplamı. Şimdi arkadaşlar ben burada yine öncelikle terim sayısını bulmalıyım. Terim sayısı dediğiniz son terim doksan beş eksi ilk terim on bölü artış miktarı beş artı bir ile bulunuyordu. seksen beş bölü beş artı birden arkadaşlar on yedi artı bir yani on sekiz tane teriminiz varmış. O halde terimler toplamının formülü ise son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısıydı. O halde son terimim doksan beş artı ilk terimim on, terim sayısı çarpı bölü iki vardı. O zaman bununla bu giderse dokuz. yüz beş çarpı dokuzdan benden istediği cevap dokuz yüz kırk beş gelmiş olur arkadaşlarım. Evet, otuz üçüncü örneğim. otuz üçüncü örneğimde dört çarpı dokuz artı beş çarpı on bir artı altı çarpı on üç artı nokta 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 on dört çarpı yirmi dokuz toplamını oluşturan terimlerin ikinci çarpanı ikişer azaltılırsa toplam ne kadar azalır demiş. Şimdi bu sayıyı arkadaşlar A diyelim. Benim yeni sayım da B olsun. İkinci çarpanı yani dokuz, on bir, on üç ve yirmi dokuzlar ikişer azaltılırsa, yani dört çarpı yedi olursa, beş çarpı dokuz olursa, altı çarpı on bir olursa ve en son on dört çarpı yirmi yedi olursa toplam ne kadar azalır diyor. O halde ilkinden Yani A'dan B'yi çıkarttığımda ne kadar azaldığını bulurum. O halde A eksi B dört çarpı dokuz eksi dört çarpı yedi, yani dört parantezinde dokuz eksi yedi artı beş parantezinde on bir eksi dokuz artı altı parantezinde on üç eksi on bir artı nokta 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 on dört parantezinde yirmi dokuz eksi yirmi yedi ile bulunur. O halde arkadaşlar dört çarpı iki artı beş çarpı iki artı altı çarpı iki artı on dört çarpı ikiyi soruyor bana. Yani sekiz artı on artı on iki artı yirmi sekize kadar olan sayıların toplamı. Ben burada önce terim sayısı, daha sonra terimler toplamı yapacağım. Terim sayısı dediğim son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden bulunuyordu. yirmi bölü iki on. Bir daha on bir tane teriminiz var. Terimler toplamınız son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısıyla bulunuyordu. otuz altı bölü ikiden on sekiz çarpı on bir yüz doksan sekiz azalır. Benden istediği cevap yüz doksan sekizdir arkadaşlarım. Bir sonraki örneğim otuz dördüncü örnek. üçün karesi artı dördün karesi artı beşin karesi artı nokta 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 on dördün karesi toplamının her bir teriminin tabanındaki sayı bir arttırılırsa değeri kaç artar? Ben bu eski sayıma A dersem yeni sayım B olsun. Toplamının her bir teriminin tabanındaki sayı diyor. Yani üç dediğin dört oldu, dördün karesi. dört dediğin beş oldu, beşin karesi. beş dediğin altı oldu, altının karesi. En son on dört dediğin on beş oldu, on beşin karesi. Bir arttırılırsa değeri kaç artar diyor. Yani sondaki ifade ilk ifadeden daha büyük. O zaman sondan ilki çıkaralım. İlkini buraya yazalım arkadaşlar. En son on dördün karesi. Alttakini çıkaracağım. O halde alttakini eksiyle çarpacağım. Yani eksi, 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 eksi olacak. Taraf tarafa topladığım zaman dördün karesi ile eksi dördün karesi, beşin karesi, en son on dördün karesi gitti. O halde b eksi a dediğin on beşin karesi eksi üçün karesi. Yani arkadaşlarım iki yüz yirmi beş eksi dokuz. O halde iki yüz on altı artar diyeceğim.
Evet, otuz beşinci örneğim. T sayımı üç artı dört artı beş artı yirmiye kadar olan sayıların toplamı vermiş. Bu toplamın T türünden eşiti nedir diyor. Şimdi bu toplamı bir düzenleyeyim. Bana ne istiyor? dört parantezine alırsam bir artı iki artı üç artı yirmiye kadar olan sayılardır. Benim T sayımda bir ve iki olsa buna benzeyecek aslında. O zaman gelin benzetelim. Diyeyim ki ben T artı bir artı iki, bu tarafa da ekleyeyim bir artı iki artı üç artı yirmiye kadar olan sayılar. O zaman T artı üç dediğim birden yirmiye kadar olan sayılardır ve yukarıda zaten T'li olan ifade yerine ben onu koyabilirim. O zaman gelin bu ifadenin yerine T artı üç koyalım bakın. O zaman arkadaşlar cevabım dört çarpı T artı üç yani dört T artı on iki gelmiş oldu. Türünden eşiti sorularını da bu şekilde yapıyorsunuz. otuz altıncı örneğimde n bir doğal sayı olmak üzere birden n'e kadar olan ardışık sayıların toplamı, b ikiden iki n'e kadar olan ardışık çift sayıların toplamı, b eksi a elli beş ise n nedir? Biliyorsunuz ki n'in formülü n çarpı n artı bir bölü iki. iki n'li olan çiftin formülü n çarpı n artı bir. Arkadaşlar b dediğim n çarpı n artı birden a dediğim n çarpı n artı bir bölü ikiyi çıkarttığımda cevabım elli beş geliyormuş. O halde bunun paydasını iki ile bunun da paydasını iki ile genişletirseniz eğer iki tane n çarpı n artı birden bir tane n çarpı n artı bir çıkarınca yüz on geliyor. O halde n çarpı n artı bir yüz on. E biliyorsunuz ki n ve n artı birin çarpımı yüz on sa ve bunların ikisi ardışıksa bu sayılar on ve on birdir. O halde buradan n sayısını ben on bulmuş oluyorum arkadaşlar. Evet, sıra geldi asal sayılara. Asal sayı demek ne demekti? Bir ve kendisinden başka herhangi bir pozitif tam sayıya bölünemeyen birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir arkadaşlar. O halde asal sayılar pozitif olmak zorundadır. Ve asal sayıların bazılarını yazdım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç diye sonsuza kadar giden sayılardır. O zaman iki sayısı çift olup da asal sayı olan tek sayıdır. Bir asal sayı değildir, unutma. Biz asal sayıların tanımında birden büyük olan sayılar diyoruz. O zaman en küçük asal sayın ikidir. Asal sayılar sonsuz tanedir arkadaşlar. Evet, yüz kırk üç asal mıdır diye sorduğunda bunun yöntemi şudur arkadaşlar. Ben bu sayıyı karekök içine alırım ve yaklaşık ne diye sorarım. yüz kırk dört on ikidir biliyorsunuz. Bu da yaklaşık on ikidir. O zaman on ikiye kadar olan asal sayılara bölünür ve asal olup olmadığı anlaşılır. Şimdi on ikiye kadar olan asal sayıları gelin yazalım. iki, üç, beş, yedi ve on bir. ikiye bakıyorum. yüz kırk üçü ikiye böldüm. Kalan bir oldu. O zaman ikiye bölünmedi. yüz kırk üçü üçe böldüm. üç kere dört, on iki, yirmi üç, üç kere yedi, yirmi bir, iki kalanını verdi. Bölünmedi. yüz kırk üçü beşe böldüm. beş kere iki, on, kırk üç, beş kere sekiz, kırk, üç kalanını verdi. Bölünmedi. yüz kırk üçü yediye böldüm. yedi kere iki, on dört, üçte yedi yok. sıfır koydum. Kalan üç bölünmedi. En son yüz kırk üçü on bire böldüm. Bir defa var. on bir, otuz üç, üç, otuz üç bölündü. O zaman on üçe tam bölündüğünden asal değildir diyoruz arkadaşlar. Evet, bununla alakalı bir örnek daha yapalım. doksan yedi asal mıdır dedi. doksan yedinin kök doksan yedisine bakıyorsun. Yaklaşık olarak kök yüze yakın on. ona kadar olan asalları yazıyorsun. iki, üç, beş, yedi. Bölmeye başlıyorsun. doksan yediyi ikiye böldüm. iki kere dört, sekiz, on yedi. iki kere sekiz, on altı. bir kalanını verdi, bölünmedi. doksan yediyi üçe böldüm. üç kere dokuz, yedide üç, iki defa altı, bir bölünmedi. doksan yediyi beşe böldüm. bir defa beş, kırk yedi, dokuz kere kırk beş, iki kalanını verdi, bölünmedi. doksan yediyi yediye böldüm. bir defa yedi, yirmi yedi, üç kere yirmi bir, altı kalanını verdi, bölünmedi. Demek ki diyorsun ki doksan yedi asal sayıdır dedik.
Evet arkadaşlar, otuz dokuzuncu soru bir başka soru tipim. X ve Y doğal sayılardır. X kare eşittir dört y kare artı yirmi dokuz ise X artı Y nedir? Arkadaşlar burada yapmanız gereken şey yirmi dokuzun asal olduğunu gördüğünüz için dört y kareyi sol tarafa atmak. X kare eksi dört y kare eşittir yirmi dokuz. Burası iki kare farkı olduğundan x eksi iki y çarpı x artı iki y diye yazmalısın. Eşittir yirmi dokuz. X ve Y doğal sayılar olduğundan küçük olana küçük çarpan, büyük olana büyük çarpan diyeceksin ki sayılar sıfır ve sıfırdan büyük gelsin. yirmi dokuz sayısı asal sayıdır. Asal sayının çarpanları bir ve kendisidir. O halde küçük olana bir diyoruz. Büyük olana yirmi dokuz diyoruz. O zaman x eksi iki y'ye bir, x artı iki y'ye yirmi dokuz dediğimde taraf tarafa topladığımda eksi iki y ile artı iki y gitti. iki x eşittir otuz geldi. X eşittir on beş. X yerine on beş yazdığınızda arkadaşlar on beş eksi iki y bir, on dört eşittir iki y, yedi eşittir y gelir. X'i y'yi bulduktan sonra benden istediği değer x artı y'dir. O halde on beş artı yediden cevabımız yirmi iki gelmiş olur arkadaşlarım. kırkıncı örneğim A B pozitif doğal sayılar demiş. A kare eksi B kare kırk bir ise A çarpı B nedir? Şimdi arkadaşlar iki kare farkı gördüğünüz gibi o halde A eksi B çarpı A artı B diye yazıyorum. Pozitif doğal sayı dediği için küçük olana küçük çarpan, büyük olana büyük çarpan veriyorum. kırk bir benim asal sayım, çarpanları bir ve kendisi. O halde küçük olana bir dedim, büyük olana kırk bir dedim. A eksi B eşittir bir oldu. A artı B eşittir kırk bir oldu. Ben bunları taraf tarafa topladığım zaman eksi B ile artı B gitti. iki A eşittir kırk iki geldi. İkisini de ikiye böldüğümde A'yı yirmi bir buldum. A yerine yukarıdaki veya aşağıdaki denklemde hiç fark etmeksizin yirmi bir koyarsam yirmi bir eksi B bir geldi. B'yi yirmi buldum. A ve B'nin çarpımını istiyor arkadaşlar. O halde yirmi bir çarpı yirmiden benden istediği cevap dört yüz yirmi gelmiş olur diyoruz.
kırk birinci örneğim. X ve Y sayma sayılarıdır diyor. Sayma sayıları biliyorsunuz birden başlar sonsuza kadar gider. O halde ben yirmi üç çarpanı asal olduğundan yine küçük olan çarpana küçük yani bir, asal olduğu için diğerini de mecburen yirmi üç demiş oluyorum arkadaşlar. O halde x eksi üç y'ye bir dersem x artı y artı ikiye yirmi üç dersem x artı y değeriniz yirmi bir gelmiş oldu. Yukarıdakini de eksiyle çarparsam arkadaşlar eksi x artı üç y eksi bir gelir. Taraf tarafa topladığınız zaman eksi x ile artı x gider ve dört y değeriniz yirmi bir eksi birden yirmi gelir. Y değerim beş geldiğinde y yerine beş koyuyorum. X artı beş yirmi bir geliyor. X eşittir on altı geliyor. X ile y'yi buluyorum. X eksi y'yi sorduğundan on altı eksi beş diyorum ve doğru cevabımı on bir olarak buluyorum arkadaşlarım. Evet, kırk ikinci örneğim. X, Y, Z asal sayılarmış. X eksi Y çarpı Z yirmi üç ise X artı Y artı Z nedir? Şimdi arkadaşlar asal sayılarsa yirmi üç çarpanı var yine gördüğünüz gibi. O halde ben yirmi üçe bir veya bire yirmi üç diyeceğim. Ama X, Y, Z asal, Z bir olamaz. O halde bu ihtimali sildim. O zaman Z kesinlikle yirmi üç oldu. X eksi Y de bir oldu. Aralarındaki fark bir olan iki asal sayı sorulduğunda bunlar kesinlikle üç ve ikidir. Başka bir şey olamaz. O halde ben X'e üç diyorum. Y'ye de iki diyorum. X'i de üç buldum. Y'yi de iki buldum. X'in, Y'nin, Z'nin toplamını soruyor bana. üç artı iki artı yirmi üçten doğru cevabımız yirmi sekiz gelecektir arkadaşlar. Evet, kırk üçüncü örneğim. Bu da bir başka soru tipim. Ardışık iki asal sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi burada deneme yanılma yöntemiyle yapacağım elbette ki. beş sayısına bakalım. İki asal sayının toplamı ama ardışık. iki ve üç ardışıktır ve doğrudur. İki ardışık sayı yine üç ve beştir. Toplamları sekizdir. Şimdi şöyle bir iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz diye sırayla bir yazayım. on iki için bakın beş ile yedi ardışık. Şu da iki ile üç, bu da üç ile beş. Bu da oldu arkadaşlar beş ile yedi.
E yirmi dört dediğiniz on bir ile on üç, bakın yirmi dört de oldu. Şimdi otuz iki için on bir ile on üç değil, on üç ile on yedi otuza geçti. E on yedi ile on dokuz otuz altıya geçti. O zaman otuz iki iki ardışık asal sayının toplamı olamaz arkadaşlar. Evet, kırk dördüncü örneğim. A ve B asal sayılar olduğuna göre A artı B de yüz üçmüş. A çarpı B kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yüz üç ise biliyorsunuz ki yüz üç tek bir sayıdır. İki sayının toplamı tekse bir tanesi çift olmak zorunda. A çift, B tek ya da A tek, B çift. E birinden biri çift olacaksa benim çift olup da asal sayı olan tek sayım iki. O zaman A'ya iki verdiğimde B'ye yüz bir verebilirim. Ya da A'ya yüz bir verdiğimde B'ye iki veririm. Zaten bana çarpım sorduğu için çarpımda değişme özelliği vardır biliyorsunuz. Sırasının hiçbir önemi yoktur. O halde iki çarpı yüz biri istediğinden doğru cevabımız iki yüz iki gelmiş olur arkadaşlar. kırk beşinci örneğim. X, Y, Z asal sayılardır demiş. Z yedi üzeri x eksi y olduğuna göre x artı y artı z toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar x, y, z asal sayılar, yedinin herhangi bir kuvveti z ve z asal olacaksa yedinin sıfırıncı kuvveti olsa bir gelir. Bir asal bir sayı değil. yedinin birinci kuvveti olsa z yedi olur. Olabilir. yedinin ikinci kuvveti olsa kırk dokuz. E yedinin ikinci kuvveti demek yediye de bölünüyor demek. O zaman asallıktan çıkar. Yani bu demektir ki kesinlikle x eksi y birdir. Z de kesinlikle yedidir. O zaman z yerine yedi yazdım. X eksi y'nin de kesinlikle bir olduğunu biliyorum. Az önce de söylediğim gibi farkları bir ve sayılar asal sayı olacaksa bunlar üç ve iki olmak zorundadır. Başka aralarındaki fark bir olan asal sayılar bulamazsınız. O yüzden x kesinlikle üçtür. Y de kesinlikle ikidir. O halde x'e üç verirsem, y'ye de iki verirsem bu üçünün toplamı arkadaşlar yedi artı üç artı ikiden on iki gelmiş olacaktır diyorum. Evet, kırk altıncı örneğim. A ve B pozitif tam sayılar. A kare eksi B kare yirmi üç olduğuna göre A çarpı B nedir? Şimdi arkadaşlar A kare eksi B kare iki kare farkıdır. Yani ben bunu A eksi B çarpı A artı B diye yazabilirim. Eşittir yirmi üç. yirmi üç biliyorsunuz asaldır. Asalsa bunların çarpımı bir ve yirmi üç olur. Şimdi bunlar pozitif tam sayılarsa küçük olana bir diyeceğim, büyük olana yirmi üç diyeceğim. O halde A eksi bir eşittir, A eksi B eşittir bir.
A artı B eşittir yirmi üç yazarsam, bunu da taraf tarafa toplarsam eksi B ile artı B gider. iki A eşittir yirmi dört gelir. A değerim on iki gelir. A yerine on iki koyarsam on iki eksi B bir. B değerim on bir gelir. A'yı on iki, B'yi on bir bulduğumda çarpımlarını sorduğundan benden istediği cevap yüz otuz ikidir arkadaşlar. kırk yedinci örneğim. A ve B pozitif tam sayılar. A kare artı A B on üç olduğuna göre B kaçtır? Burada A kare artı A B sayısını verdiği için ben bunların ikisinde ortak olan terim olan A parantezini alırım. A artı B gelir eşittir on üç. on üç arkadaşlar yine asal bir sayı. Asal sayının çarpanları bir ve kendisidir. O halde küçük olana bir, büyük olana on üç diyorum. A bir bulundu. A artı B de on üçtü. A yerine götürüp bir yazarsam bir artı B on üç gelir. B değerimi on iki bulmuş oluyorum arkadaşlarım. Aralarında asallık konusunu bir sonraki videomda izley- anlatacağım sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık asal sayıların sonuna kadar temel kavramlarla ilgili bütün soruları çözebilirsiniz. Temel kavramları küçümsemeyin. Her yıl iki üç soru geliyor. Şimdilik kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.